Selamlar. Bugün hep birlikte Kazuo Ishiguro'nun o unutulmaz romanı Beni Asla Bırakma'nın dünyasına dalıyoruz. Bizi daha ilk sayfalarından itibaren yavaş yavaş içine çeken, hem çok rahatsız edici hem de bir o kadar büyüleyici bir atmosferi var bu kitabın. Hazırsanız o dünyanın kapılarını aralayalım. Ve işte anlatıcımız Kathy H ile tanışıyoruz. Daha ilk cümleden itibaren o sakin, düşünceli tonu ve hiç bilmediğimiz bir dünyaya ait olduğunu hissettiren kelimeleriyle bizi karşılıyor. Kathy kendine bakıcı diyor. Hmm, bakıcı mı? Ama neyin bakıcısı, kimin bakıcısı? Roman daha ilk satırında zihnimizde bu sorularla bir gizem ağı örmeye başlıyor bile. Evet, şimdi Kathy'nin günümüzdeki dünyasına, yani o tuhaf ve insanı biraz da tedirgin eden kelimelerin olduğu dünyaya dalalım. Bakıcılar ve bağışçılar. Şimdi bakın, karşımızda iki tane kilit terim var. Bakıcı ve bağışçı. Ama Ishiguro bize öyle sözlük tanımı falan vermiyor, sadece ipuçları bırakıyor. Bağışçı dediği kişi bir dizi bağış yapıyor ve dördüncüsünden sonra tamamlıyor. Yahu tamamlamak ne demek? İşte bu belirsizlik var ya, insanın içine bir kurt düşürüyor. Bu dünyanın kurallarının bizimkinden kesinlikle çok farklı olduğunu daha en başından anlıyoruz. Ve işte hikayenin kalbine, kilit noktasına geliyoruz, Hailsham. Kathy, bir Hailsham mezunu olmanın ona nasıl özel bir statü, nasıl bir ayrıcalık kazandırdığını anlatıp duruyor. Demek ki bu dünyayı çözmek istiyorsak önce Hailsham'ı anlamamız gerekiyor. Neydi bu Hailsham denilen yer? Haydi o zaman Kathy ile birlikte onun anılarına gidelim. Bizi görünüşte mükemmel ama aslında dış dünyadan tamamen kopuk, izole bir İngiliz yatılı okuluna götürüyor. Yani ilk bakışta burası bir rüya gibi, değil mi? Ördeklerin yüzdüğü bir gölet, yemyeşil çayırlar, çocuklara çok iyi bakılıyor, spor yapıyorlar, sürekli sanatla iç içeler. Hatta herkesin yatağının altında koleksiyon sandığı var, düzenli olarak sanat sergileri yani takaslar yapılıyor. Tam bir cennet köşesi gibi duruyor. Ama bu cennetin duvarları çok yüksek. Dış dünyayla neredeyse hiçbir bağları yok. Ve işin tuhaf kısmı da burada başlıyor zaten. Ve Hailsham'daki en ama en önemli şey neydi biliyor musunuz? Yaratıcılık. Yani burada sizin değeriniz ne kadar iyi futbol oynadığınızla ya da ne kadar uslu olduğunuzla ölçülmüyordu. Hayır, sizin değeriniz tamamen ve sadece ne kadar yaratıcı olduğunuzla ilgiliydi. Bu bir hobi falan değil, bu bir varoluş meselesiydi resmen. E, bu durumda okulu resmen ikiye bölüyordu tabii. Eğer yaratıcıysanız popülerdiniz. Herkes size saygı duyar, eserlerinize hayran olurdu. Sosyal merdivenin en tepesindeydiniz. Ama ya yaratıcı değilseniz, işte o zaman yandınız. Dışlanırdınız, zorbalığa uğrardınız, tembel ya da kusurlu damgası yerdiniz. Ve bu acımasız sistemin en büyük kurbanı kimdi dersiniz? Tommy.
Tommy'nin hikayesi gerçekten çok trajik. Çocukken basit, çocuksu bir fil resmi yapıyor. Gözetmenlerden biri, Bayan Geraldine, ona acıyıp resmini övüyor ama bu diğer çocukları daha da çıldırtıyor. Sanatsal hiçbir yeteneği olmadığı için sürekli onunla dalga geçiyorlar, onu dışlıyorlar. Peki Tommy ne yapıyor? Patlıyor. Korkunç öfke nöbetleri geçiriyor. Aslında bu öfke onun bu boğucu sisteme karşı tek çığlığı. İşte tam bu noktada Hailsham'ın o mükemmel görünen cephesinde yavaş yavaş çatlaklar belirlemeye başlıyor. O ideal okul imajının arkasında daha karanlık, daha gizemli bir şeyler olduğunu seziyoruz. Ve o çatlaklardan sızan ilk ışık, gözetmenlerden biri olan Bayan Lucy'den geliyor. Tommy'ye diyor ki, yaratıcı olmak istemiyorsan bunda yanlış bir şey yok. Düşünebiliyor musunuz bu cümlenin etkisini? Bu, Hailsham'ın temel direğine indirilmiş bir balyoz darbesi gibi bir şey. Okulun bütün felsefesine, bütün varoluş nedenine aykırı bir laf. Ama Bayan Lucy burada durmuyor ve asıl bombayı patlatıyor. Diyor ki, size yeterince anlatılmadı, bağışlar ve diğer şeyler hakkında. İşte o an anlıyoruz. Bu yaratıcılık takıntısı, bu sanat meselesi, hepsi bir şekilde o gizemli bağışlarla ilgili. Ortada saklanan büyük bir gerçek var. Peki bu saklanan gerçeğin tam ortasında ne var? Galeri. Bu, çocuklar arasında nesilden nesile aktarılan bir efsane. Madam adında gizemli bir kadının düzenli olarak gelip en iyi sanat eserlerini seçip götürdüğü gizli bir koleksiyon. Nereye götürüyor, ne yapıyor bu eserleri hiç kimse bilmiyor. Gözetmenler bu konuda ağızlarını bıçak açmıyor. Peki neden? Madam neden bu çocukların resimlerini, heykellerini, şiirlerini topluyor? Bu sorunun cevabı, çocukların dünyasını yerle bir edecek o büyük yüzleşmeye giden yolu açıyor. Ve şimdi bu analizin en can alıcı, en tüyler ürpertici anına geliyoruz. Çocukların Madam'ın sırrını çözmek için kurdukları o masum plana. Planları o kadar basit, o kadar çocukça ki Madam'ın arabasını bekleyecekler. Ana girişte altı kişi toplanacaklar ve Madam tam içeri girerken aniden bir köşeden fırlayıp etrafını saracaklar. Peki amaç ne? Sadece yüzündeki ifadeyi görmek, onlardan korkup korkmadığını anlamak. Sadece masum bir test, bir oyun. Ama sonuçları hiç de bir oyun gibi olmayacak. Çünkü o an keşfettikleri şey basit bir hoşnutsuzluk ya da sevmemekten çok ama çok daha kötüydü. Ve işte o an, Kathy'nin ağzından dökülen o cümle. Bizden korkuyordu. Tıpkı birinin örümceklerden korkabileceği gibi. Sadece bir an durup bu benzetmeyi düşünelim. Örümcekler. Yani sizi tehdit eden bir şeyden korkar gibi değil, içgüdüsel olarak tiksindiğiniz, ezmek istediğiniz, insan olmayan bir şeyden korkar gibi.
İşte o an, her şeyin değiştiği an. Kendinizi ilk defa sizi insan olarak görmeyen birinin gözünden görüyorsunuz. Varlığınızın bir başkası için ne kadar itici, ne kadar farklı olduğunu anlıyorsunuz. Kathy'nin dediği gibi o an donup kalıyorsunuz, buz kesiyorsunuz.
Ve bu bölümü romanın bize sorduğu ve aslında hepimizin kendine sorması gereken o büyük soruyla bitirelim. Sizi başka bir şey olarak, yani insan olarak görmeyen bir dünyada insan olmak ne anlama gelir? Bu sorunun cevabı bizi insanlığımızın en temel ve bazen de en karanlık tanımlarıyla yüzleşmeye zorluyor.